Vücudun destek yapısını oluşturan kemikler hareket kabiliyetinin temeli olduğundan kemik sağlığı genel sağlık ve yaşam kalitesi üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Peki osteoporoz nedir ve neden olur?
Osteoporoz, kemik mineral yoğunluğunda azalma, dolayısıyla da kemik kırık riskinin artmasıyla kendini gösteren kemik erimesi hastalığıdır. İleri yaşta ölüm ve sakatlıkla doğrudan ilişkilidir. Yaşamın ilk on sekiz yılında kemik yoğunluğunu maksimum düzeye çıkartmak gerekiyor ki ileri yaştaki bu kemik yıkımından çok fazla etkilenilmesin. Hatta gebeliğin son üç ayı burada kritik. Anne kalsiyumu ne kadar yeterli alırsa bebek kalsiyum depoları o kadar dolmuş bir şekilde doğuyor. Yaş ilerledikçe kemik yıkımı artıyor ama özellikle elli yaşından sonra en üst seviyeye ulaşıyor. elli yaşın üzerindeki her iki kadından biri, her dört erkekten biri kemik erimesi sorunuyla karşı karşıya.
İlerleyen yaş dışında ırk, cinsiyet, yaşam tarzı seçimleri de kemik erimesi için risk faktörü oluşturur.
Obez olanlar, beden kütle indeksi on dokuzun altında olacak şekilde zayıf olanlar, vejeteryanlar ve veganlar, fazla miktarda güneş koruyucu kullananlar, hava kirliliğinin yüksek olduğu bölgelerde yaşayanlar, dışarıda çok vakit geçirmeyenler, bebekler ve çocuklar kemik erimesi açısından risk altındadır.
Kemik erimesi tedavisinde en etkin yöntem sağlıklı beslenme, yaşam tarzı değişiklikleri ve düzenli fiziksel aktivite alışkanlıklarıdır.
Temel hedef besinlerle kalsiyumu almak. Eğer kişi besinlerle kalsiyumu alamıyorsa kalsiyumdan zenginleştirilmiş besinleri kullanmak, ardından takviyelere başvurmak doğrudur. Çünkü takviyelerin istenmeyen bazı yan etkileri mevcut. Nedir bunlar? Kalp kasında kireçlenme, prostat kanseri, böbrek taşı oluşum riski, mide rahatsızlıkları ve kabızlık sorunu e, kalsiyum takviyesi kullanmasıyla görülebilecek sağlık sorunlarından. Peki kalsiyum takviyesi kullananlar, kullanmak zorunda olanlar ne yapmalı? D vitamini ile birlikte kullanmalı. Ayrıca elementel formda kalsiyum olmasına dikkat etmeli. A vitamini içeren takviyeler kullanmamalı. Besinlerle alınan A vitamininde bir sıkıntı görmüyoruz. Ancak eğer gıda takviyesinde yüksek düzeyde A vitamini varsa kemiklerden kalsiyum çekimini hızlandırıyor. Fitat ve oksalat içeriği yüksek besinleri kalsiyum takviyesini kullandıktan ya bir iki saat önce ya da bir iki saat sonra yemeli. Sonuç olarak yediklerimizle kemiklerimizi ya yıkarız ya da inşa ederiz. İnşa etmek için uzman bir diyetisyenden destek almak lazım.